Kristal Küre Ödülleri törenindeyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Furkan Sönmez, e, Kuryep ekibi olarak buradayız.
Bulunduğunuz sektörde ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Kurye kargo lojistik hizmetleri üzerine mobil uygulama daha çok ağırlıklı hizmet vermeyi düşünüyoruz. Daha sonrasında sektörde olmayan teknolojiler katmaya çalışıyoruz. Yani uluslararası küresel olarak hizmet vermek için buradayız.
Bulunduğunuz sektörde sizi ön plana çıkaran şey nedir? Neden en çok siz tercih edilmektesiniz?
Kullandığımız yeni teknolojiler olmayan teknolojiler diyebiliriz. Daha sonrasında e, geleceğe duyarlı kripto altyapı vesaire falan kullanmayı hedefliyoruz. Küresel ölçekte de bu teknolojiyi bu sistemlere entegre ettiğimiz için öne çıkacağız.
Yeni proje veya çalışmalarınız var mı?
Şu an Kuryep ailesi olarak tabii ki geliştirmekte olduğumuz teknolojiler var. Ya bunları açıklayamıyoruz. Çünkü biraz fazla yaptığımız bir şey var ama geleceğe entegre olacağız diyelim. Tabii bunun üstüne projelerimiz var. Farklı farklı.
Türkiye Kristal Küre Ödülleri'nde Kristal Küre'nin sahibi olmak nasıl bir duygu sizin için?
Muhteşem ötesi bu ödüle layık olabilmek özellikle bizi onurlandırıyor. Daha sonrasında ekibimiz adına burada olmayı e, çok seviyoruz. DOS Endüstri ailesine de ayrıyeten teşekkür ediyoruz bizi bu ödüle layık gördükleri için.